Mersin'in Silifke ilçesindeyiz. Arkamda Silifke Belediyesi'ne ait bir otel bulunuyor. O otelin yirmi dört odası, bir konferans salonu, bir de restoranı bulunuyor. İşte belediye ihaleye çıktı. İhaleyi kazanan isim ise Murat Göbekçi. Ama Murat Göbekçi'ye bu oteli teslim etmediler. Neden teslim etmediler?
Kazandığım günden bu yana e, dokuz ay geçti.
Bu otelin yıllık bedeli neydi ihalede?
E, elli bin T L'den açılıyor, üç yüz bin T L'de bende kalıyor. E, içindeki e, tüm e, her şeyle beraber, e, dört buçuk dönüm alanıyla beraber e, elli bin T L'den belediye e, ihale açıyor. E, hak kazanıyorum. Kazandığım halde ihalemi bana teslim etmiyorlar.
Sizi belediyeye çağırdılar.
E, evet.
Size otel davasından vazgeçerseniz sizin iş yeri açmanıza izin vereceğiz dediler.
Evet. Evet, izin verilecek dediler. E, bu süreç içerisinde bize evet, tabii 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 bunu ses kaydını Cumhuriyet Başsavcılığına teslim ettik.
Bu sizin almış olduğunuz ses kaydında mevcut ve siz bu ses kaydını da Cumhuriyet Başsavcı.
Evet. E, dokuz aylık süreç içerisinde işsizim, e, boştayım.
Silifke esnaflarından birisi eğer e, Murat Bey'e iş verirse o iş yerinde kapatıyorlar ya da ceza yazıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla sizi hiç kimse de çalıştırmak istemiyor.
Evet.
Murat Bey'in de üç çocuğu var ama yaşamış olduğu mağduriyette devam ediyor.